Merhaba, ben Huriye Ceren Sarıçay. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği öğrencisi, 2. sınıfım. Bugün toplama ve çıkarma işlemi için iki basamaklı sayılarda stratejilere bakacağız. Kazanımımız 5. sınıfa yönelik. Başlığımızı atabiliriz. Toplama işlemi yapalım. Şimdi ilk stratejimize bakalım. Mesela 67 ile 23 sayısını toplama işlemi yaparak da tabii ki toplayabiliriz ama daha kolay yoldan toplamak için ben bu 67 ve 23'ü ayrı ayrı onluk ve birliklerine ayırabilirim. 67 ne demek? 60 artı 7 demek. Artı toplamaya devam ediyorum. 23 de 20 artı 3 demek. Şimdi bu sayıyı toplamak daha kolay oldu gördüğünüz üzere. Neden? Çünkü ben 60 ile 20'yi basitçe toplayabilirim. 80 yapar. 7 ile 3'ü de basitçe toplayabilirim. Bu da 10 yapar. 80 ile 10'u topladığımda da 90 yapar. Demek ki bu işlemimin cevabı 90'mış. İkinci olarak ben bu 67 ve 23 sayısını bakıyorum, 67 mesela 70 olsa toplamak daha kolay olurdu. Yapayım. Bu 67'yi 70 yapmam için 3 eklemem gerekiyor. 70 oldu. Bu sayıdan 3 eklediysem bu sayıdan da 3 çıkarmam gerekiyor. O zaman 23'ten de 3 çıkarayım. 20 oldu. Artık ben 70 ile 20'yi rahatça toplayabilirim. Cevabım yine 90 oldu. Zaten işlemimiz değişmediği için cevaplarımız hep aynı çıkacak. Şimdi başka bir strateji düşünelim. 67 sayımız kalsın, büyük bir sayı çünkü. Ben bu 23 sayısını da 10 artı 10 artı 3 şeklinde paylaştırayım. 67 artı 23 sayısını 10 artı 10 artı 3. Yani şuranın 23 olduğunu görebiliyoruz zaten. Şimdi böyle yaptığımda toplamak yine daha kolay. Çünkü 67'ye 10 eklersem 77, 10 daha eklersem 87. Yazabiliriz. 67 artı 10, 77, 77 artı 10, 87. Bir de 87'ye artık 3 ekleyeceğim. Yine cevabımız 90 çıkmış oldu.
Şimdi bir de bu işlemimiz biraz daha uzun olduğunu düşünelim. Mesela bir de burada 40 sayımız olsun. Bunu toplarken de birbirini toplaması kolay olan sayılar var mı diye bakacağız. Mesela burada 67 ile 23, 7 ve 3'ü toplamak basit. Yani bu onun katı olacağı için önce ne yapabiliriz? Yine yazayım ben buraya 67 artı 23 artı 40. Bunu yan yana yazdığımda 67 3 daha 70, 20 daha 97. Pardon 90. Şimdi 40 var. Artık bu 90 ile 40'ı toplayabilirim. 130 yapar. Buna başka bir örnek verelim. Mesela 54, 16, hatta uzak yazayım. Mesela 12 olsun, sonra 16 olsun. Burada da yine bakıyorum birbirini 10'a tamamlayan sayılar ne var? 6 ve 4 var. O zaman ben bu 54 ile 16'yı yan yana yazayım. Sonra da 12'miz vardı. Bunun toplamı 54, 6 daha 60, 10 daha 70. 70 artı 12'den 82 yaptım. Toplama işlemi için stratejilerimiz bu kadardı ama tabii ki de yani öğrencilerimiz kendine yönelik stratejiler de geliştirebilir. Onlara hayır, yanlış demememiz gerekiyor. Onlarla birlikte o stratejileri uygularsak daha yararlı bir ders olabilir. Şimdi çıkarma işlemi için bakacağız. Çıkarma işlemi yazalım. Şimdi zaten toplama işlemine benzer stratejilerimiz var. Mesela yine yapalım. 67'den 23 sayısını çıkaralım. Yine bunu çözümleyebiliriz. Ne diyebiliriz? Şöyle ok işareti yapalım. 23'ü yine 10 artı 10 artı 3 şeklinde düşünürsek 67'den önce 10'u çıkarabiliriz. 57. Sonra bir tane daha 10 çıkaracağım. 47 ve en son 3'ü çıkaracağım. 44 olduğunu görebiliyorum. Bir başka yönteme bakalım.
Mesela bizim bu 67 sayımız 70 sayısı olsaydı diye düşünelim. 67'yi 70 yapmak için 3 toplamam lazım. Çıkarma işleminde sonucumun değişmemesi için eksilen sayıdan 3, eksilen sayıyı 3 arttırıyorsam çıkan sayıyı da 3 arttırmam gerekir. O zaman burası 70 oldu. 23'ü de 3 arttıralım. 26 oldu. 70'ten 26'yı çıkardığımızda 44. Başka bir yöntemimizi inceleyelim. Mesela bu 67 sayısını ben 60 diye düşünmek için buradan 7 çıkarttığımı düşüneyim. 23 sayısını da 20 için düşüneyim. Buradan da 3 çıkarttığımı düşüneyim. Mesela 60'tan 20'yi çıkarmak artık daha kolay. 40 oldu. Burada 7 eksiltmiştim. Burada 3 eksiltmiştim. Yani totale baktığımda buradan 4 eksiltmiş oldum. Yani 67 sayısı 23'ten 4 fazla oldu. O zaman ben bu 40'ın üzerine o fazlalık olan 4'ü ekleyebilirim ve sonucum yine 44 olur. Yine çıkarma işleminde de toplama işleminde olduğu gibi öğrenciler kendilerine değişik stratejiler üretebilir. Bu stratejilere yine hayır, yanlış ya da ben bilmiyorum demememiz gerekiyor. Bunları öğrencilerle birlikte tartışarak farklı stratejileri de inceleyebiliriz. Bu kadardı. Teşekkür ederim.